Evet arkadaşlar, ideal Rankine çevriminin enerji çözümlemesi. T S diyagramı aşağıdaki şu görselde verilmekte arkadaşlar. Burada bir önceki dersimizden gördüğümüz üzere bir noktasında doymuş sıvı halindeki sıvı pompa vasıtasıyla iki noktasına basılıyordu arkadaşlar. Ve pompa işi de bu bir iki bölgesindeki V, V pompanın işi arkadaşlar. iki noktası ve üç noktası arasında arkadaşlar Q girenimiz vardı. Yani kazanda ısı girişi olmaktaydı. üç nokta, üç ve dört noktasında ise türbinde izantropik bir şekilde ısı çıkışı olma, pardon, iş çıkışı olmaktaydı arkadaşlar. V türbinden iş üretilmekteydi. dört bir noktasında ise yoğuşturucuda Q çıkan ısı vermekteydi. Yani dışarıya ısı atmaktaydı arkadaşlar. Kapalı çevrimiz bu şekilde göstermiştik arkadaşlar. Burada şu enerji denkliklerini yazmakta fayda var. Bunlar termodinamiğin birinci yasasından türetilmiş formüller. Q giren eksi Q çıkan artı V giren eksi V çıkan eşittir H iki eksi, yani H çıkan eksi H giren ya da H iki eksi H bir, çıkan eksi giren şeklinde yazılmış arkadaşlar. Burada pompa işini görmektesiniz. Pompada ısı, ısı ile alakalı bir terim yok arkadaşlar. Sadece işle alakalı bir terim var. Kayıpsız ısı girişi yani ol, olabilir ama az miktarda olduğu için biz burada bunları ihmal ediyoruz. Isı ile olan alakalı terimlerini. İş var. İş girdisi de H iki eksi H bir arkadaşlar. Ee, veya pompa işini hesaplamak için ikinci bir terim, terimde şuraya da yazalım. V pompa eşittir V çarpı P iki eksi P bir arkadaşlar. Bu ileride kullanacağımız enerji denkliğinde şöyle bir işe karşılık gelecek. Örneğin biz birin entalpisini doymuş buhar tablolarından okuyup bulabiliriz. Mesela burada da göstermiş mesela H bir için H F fluid yani P bir basıncındaki H F değeri. Ee, aynı şekilde özgül kütle, e, özgül hacmi de V birin e, özgül fluid'daki özgül değeri arkadaşlar. Mesela biz H biri biliyoruz. Tablodan okuduk. H ikiyi bulmak isteyeceğiz. Yani pompanın çıkışındaki değeri okumak isteyeceğiz arkadaşlar. Onu şu şekilde yazıyoruz. H bir diyoruz artı V bir çarpı P iki eksi P bir. Bu değeri yazdığımızda H iki yani iki çıkışındaki entalpi değerini bu formülle bulabiliyoruz. Yani aslında şunu yapmış oluyoruz. Bir entalpisinin üzerine ikinin ve pompanın işini eklediğimizde, topladığımızda burası H iki değerine eşit oluyor arkadaşlar.
Şöyle bir terim var. Kazanda iş girdisi yok. Herhangi bir işle e, alakalı terim yok. Sadece Q giren var. Kazanda Q giriyor. Yani ısı girdisi var. O da H üç eksi H iki şeklinde. Türbinde aynı şekilde ısı ile alakalı bir terimler yok. İhmal. E, türbinde iş üretiliyor arkadaşlar. İş çıktısı var. O da H üç eksi H dört şeklinde. üç eksi dört. Yani şöyle aslında yüksek en-, enerjiliden düşük enerjiliği çıkartıyoruz sürekli biz. E, aradaki farkı alıyoruz. Yoğuşturucuda ise işle alakalı bir terim yok. İş üretmez. Sabit basınçta ısı geçişi olmaktaydı. O da Q çıkan H dört eksi H bir şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Rankine çevriminin ısıl verimi de arkadaşlar şu şekilde. N eşittir V net bölü Q giren arkadaşlar. Onu da açacak olursak, e, şu şekilde yazabiliriz. bir eksi Q çıkan bölü Q giren arkadaşlar. Bu şekilde de yazabiliyoruz. V net'i açalım isterseniz. V net ne? V net şu arkadaşlar. Q giren eksi Q çıkan. Yani ne demek istiyorum? Hemen şurada da gösterebilirim. Ya da kendim bir tane çizeyim buraya bir, e, basit bir şekilde. Bir diyagram çiziyorum arkadaşlar göstermek adına. Şimdi bizim üç noktası üç ve iki noktası arası, e, Q girenimiz arkadaşlar. E, bir ve dört noktası da burası. Q giren neydi? üç ve üç eksi iki idi. Yani kazanda giren vardı. Q çıkan ise arkadaşlar Q girendi. Q çıkan ise kazanda şey yoğuşturucuda çıkıyordu arkadaşlar. Bunu şu şekilde an-, açıklayabiliriz. Şimdi mesela şöyle bir eğrinin altında kalan alanı şöyle belirtelim. Şöyle. Q giren üç eksi iki, yani şu taralı bölge, şu, şu kalemle taradığım bölge Q giren arkadaşlar. T S diyagramının altında kalan bölge. Şurası Q giren, yani şu eğrinin altında kalan alan Q giren. Bir başka eğri, eğri, eğriyle de şunu çizelim. Q çıkanı çizelim. Q çıkan da mor renkte olan olsun. Mor renkte taradığım alan da dört bir eksi eğrisinin altında kalan alan. Bize şunu diyor. V net diyor. Q giren eksi Q çıkan. Yani şu, e, açık pembeyle taradığım olan bölgeden morla taradığım bölgenin çıkmış hali. Şu diyagramın taralı bölgenin arasında kalan alan. Onu da başka bir renkle gösterelim. Siyahla gösterelim. Yani şurası arkadaşlar. Şu bölge V net arkadaşlar. İşte tamamı yani. Şu eğrinin altı içinde kalan bölge burası V net. Bu şekilde bulunuyor arkadaşlar. Yani türbin işinde nasıl, pardon, e, şu şekilde de yazılabiliyor V net tabii ki. Türbinde üretilen gücün pompadan çıkarılması şeklinde de yazabiliriz aslında. Onu demek istiyor yani. Aynı şekilde. Isıl verimi aynı zamanda çevrimi ısı girişini gösteren eğrinin altında kalan alanı oranı şeklinde yorumlanabilir. Evet, bunu burada açıkladık arkadaşlar. Evet. Enerji denkliklerimiz bu şekilde arkadaşlar.